4 seçenekli soruların olduğu bir sınav varmış. İlk 4 soruyu rastgele işaretleyen birinin bu 4 sorudan ikisini doğru, ikisini yanlış yapma olasılığı soruluyor. Diyelim ki ilk iki soruyu doğru yaptı. Sonraki üçüncü ve dördüncü soruyu yanlış yapmış olsun. İşte iki doğru, iki yanlış yaptı. Bunların olasılığını hesaplayalım. Birinci sorunun doğru olma olasılığı 4 şıktan biri doğru olduğu için 1 bölü 4. İkincisinin de doğru olma olasılığı yine 1 bölü 4. Üçüncüsünün yanlış olma olasılığı 1 bölü 4 doğru olasılığı ise 4 bölü 4'ten geri kalan 3 bölü 4'te yanlış olma olasılıklarıdır. 3'e ve 4'e de onu yazdık. Biz bu sorunun, daha doğrusu bu soruların çözümünde ilk ikisinin doğru, son ikisinin yanlış olduğu ihtimalleri yazdık. Ama doğruların ve yanlışların yeri değişebilir. Buradaki iki tane D ve iki tane Y'yi kaç farklı şekilde sıralayabiliyorsam doğru ve yanlışları da o kadar farklı şekilde yapabilirim. Dolayısıyla bu sadece ilk iki sorunun doğru, son iki sorunun yanlış olması için yazdığım olasılığı tüm sıralamalar için yazmak istiyorsam 2D, 2Y'yi kaç farklı şekilde sıralayabileceğimi buraya yazmak zorundayım. 4 tane harf var. 4 faktöriyel diyoruz. Aynı olanları tekrarlı permütasyon kuralından dolayı adedini aşağı bölü olarak yazıyorduk. 2D için 2 faktöriyel, 2Y için de 2 faktöriyel koydum. Buraya hesaplayacak olursak 24 bölü 4'ten 6 yapıyor. Demek ki 2 doğru 2 yanlışı 6 farklı değişik sıralamayla yapabilirmiş. Sadece bir sıralama için olasılık buysa 6 ile çarpınca tüm bu sıralamalar için olan olasılığı bulmuş olacağız ki bu işlemin 6 ile çarpılmış hali C şıkkı yapıyor. 27 bölü 128 doğru cevap. Sabahları 2 bölü 3 ihtimalle kahve, 1 bölü 4 ihtimalle çay içen birisinin bir sabah kalktığında çay veya kahve içme olasılığı nedir? Çay veya kahve. Veya dediği için ne olabilir? Çay içer, kahve içmez belki. Ya da çay içmez, kahve içer. Ya da ikisini birlikte içer. Veya demek ikisini de kapsıyor demek. İngilizce veya Fransızca bilenler dediğim zaman hem İngilizce hem Fransızca bilenleri nasıl kastediyorsam çay veya kahve içenler dediğim zaman da hem çay hem kahve içenleri de kastetmiş olacağım. Evet, 3 tane ayrı olayın olasılığını ayrı ayrı hesaplayacağıma ben tüm ihtimallerden geri kalan son ihtimali çıkartırsam, yani hem çay hem kahve içmedi ihtimalini, çay da içmedi ve kahve de içmedi ihtimalini çıkartırsam geri kalan ihtimallerde çay veya kahve içmiştir diyeceğiz. Tüm ihtimaller. Olasılıkla tüm ihtimaller 1. Çay içmedi. 2 bölü 3 ihtimalle içiyorsa 1 bölü 3 ihtimalle içmiyor. Kahve içmedi. 1 bölü 4 ihtimalle içiyorsa 3 bölü 4 ihtimalle içmiyor. V olduğu için oraya çarpı koyduk. Evet, ne yapıyoruz? Şimdi artık sadeleştiriyoruz. 3'ler giderse ne oldu? 1'den 1 bölü 4 çıkacak. O da 3 bölü 4 yapacak. D şıkkı doğru cevap.
Bir akvaryumda 4 adet palyaço balığı, 6 adet lepistes balığı varmış. Sonra bu akvaryuma cinsi belli olmayan bir balık atılmış ve o balık bu 10 balıktan ikisini yemiş. O zaman tüm ihtimaller onun ikili kombinasyonu olacak. Bu yenen iki balığın aynı cins balık olma olasılığını yazacağız. Yukarıya da iki ihtimal var. Ya iki palyaço balığını yemiş, ikisi de aynı cins olsun diyorsa, ya da iki lepistes yemiş. İki palyaço balığını yemişse 4 palyaço balığından ikisini yiyeceği için 4'ün ikili kombinasyonu, iki tane de lepistes yiyecekse 6'nın ikili kombinasyonu diyoruz. Ya bunları yemiş veya bunları yemiş. Onun ikili kombinasyonunu hesaplayalım. 10 çarpı 9 bölü 2'den 45. 4'ün ikili kombinasyonu 4 çarpı 3 bölü 2'den 6. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2'den 15. 6, 15 daha 21 yapar. Ne yapalım? 3 ile sadeleştirelim bir de. 3 ile sadeleştirirsek 7 bölü 15 olur bu sorunun cevabı. B şıkkı doğru cevap. A kümesinin elemanları burada gözüküyor. Buraya da aldık. Buradan 4 elemanlı alt kümeler yapacakmışız. Tüm ihtimallere 4 elemanlı alt kümeleri yazacağız. 6 elemandan 4'ünü seçtik. Yukarıya da istenen ihtimalleri yazacakmışız. Bu 4 elemanlı alt kümeyi oluştururken içinde A'yı kesinlikle koy diyor. Aldık. B'yi de koyma diyor. Attık. O zaman bu 4 elemandan 3 tane de buraya seçecek olursam 4 elemanlı içinde A'nın olan B'nin olmadığı elemanları temsil etmiş olacağız. 4 taneden 3 tane seçiyoruz. 4'ün üçlü kombinasyonu. 4'ün üçlü kombinasyonu 3'ü 4'e tamamlayan sayı 1 olduğu için 4'ün birli kombinasyonu eşit ki 4 yapar. 6'nın 4'lü kombinasyonu 4'ü 6'ya tamamlayan sayı 2 olduğu için 6'nın ikili kombinasyonu eşittir. 6'nın ikili kombinasyonu da 6 çarpı 5 bölü 2'den 15. C şıkkı doğru cevap. Bu 5 kardeşi düz bir sıraya oturacakmışız. Bu tüm ihtimaller. İlk cümlede genellikle bu gibi sorularda ilk cümlede tüm ihtimaller söylenir. 5 kardeş düz bir sıraya 5 faktöriyel farklı şekilde oturabilirler. Yukarıda istenen ihtimalleri yazacağız. Diyor ki Alp ile Cenk'in ortasında Berk otursun diyor. O zaman bu üçünü bir kişi gibi düşünmemiz lazım. Alp ve Berk ve Cenk hep birlikte hareket edecekler ki Berk Alp ile Cenk'in hep ortasında kalsın. O zaman burayı bir kişi düşündüysek bir kişi burada, bir kişi burada, toplam 3 kişiyi 3 faktöriyel farklı şekilde oturtabiliriz. Çarpı diyeceğiz. Bu bir kişi gibi saydığım grubun içinde Berk ortada kalmak şartıyla Alp ve Cenk kendi arasında yer değiştirebilir. Dolayısıyla çarpı bir 2 faktöriyelde Alp ile Cenk'in yer değiştirmesi için yazarsak bu işlemin sonucunu 1 bölü 10 bulmuş olacağız. Bu durumda A şıkkı doğru cevap.
İki tane zar atıldığında toplamların 4'ün katı veya ondan büyük olma olasılığı soruluyor. Veya kelimesini gördüğümüz zaman biz genelde içinde fazla ihtimal olduğu için soruyu tersten çözüyoruz. Genelde ama her zaman değil. Burada da tersten çözmek işe yaramayacak. Yani yarayacak ama çok uzun olacak. Çünkü toplamı 4'ün katı veya ondan büyük cümlesinin tersini düşünecek olursak, yani tüm ihtimallerden şurada söylenenin tersini çıkaracak olursak, toplamları 4'ün katı değil demek çok fazla ihtimal var. Toplamları 5 olabilir, 7 olabilir, 9 olabilir, öf çok ihtimal var. Veya ondan büyük diyor toplamlar olsun diyor. Orada bile birkaç tane ihtimal var. Sadece normalde ama tersten düşünürsek toplamları ondan büyüğün tersi, toplamları 9, 8, 7, 6, 5, 4 çok fazla ihtimal var. O yüzden tersten çözmeyeceğiz. Bu soruyu direkt çözeceğiz. Toplamları 4'ün katı veya ondan büyük olan ihtimalleri saptayıp soruyu çözeceğiz. Şöyle bir şey konuşmuştuk konu anlatımında. İki zar atıldığı zaman olmadı. Biraz daha düzgün bir şekilde getireyim o arkadaşı buraya. Evet, iki zar atıldığı zaman toplamın 2 olduğu iki ihtimal vardır. Özür dilerim, tek ihtimal vardır. 1, 1. Toplamın 3, 3 olduğu iki ihtimal vardır. 2, 1 ve 1, 2. Toplamın 4 olduğu ihtimaller 3, 1, 1, 3, 2, 2. Bu şekilde bu şekilde gidiyor. Toplamın 7 olduğu ihtimaller en fazla ihtimale sahip olan toplamdı. Sonra tekrar azalmaya başladı. 10 olan toplamı 10 olanlar, toplamı 11 olanlar 6, 5, 5, 6, toplamı 12 olanlar 6, 6. O yüzden toplamı 4'ün katı olanları şimdi yanında da hatırladığımız tablo sayesinde yapalım. Toplamı 4'ün katı olacaksa toplamı 4 olabilir, toplamı 8 olabilir, iki zarın toplamı 12 olabilir. Toplamlar 4'ün katı. Peki kaça adet var? Toplamı 4 olan 3 adet varmış. Toplamı 8 olan 5 adet varmış. Toplamı 12 olan 1 adet zar varmış. O da 6 6 zaten. Ya da diyor toplamı 10'dan büyük olsun diyor. O zaman toplam ne olabilir? 11 olabilir. Toplam 12 olabilir ama dikkat, toplam 12 olanları zaten burada saymıştık. Burada bir daha saymaya gerek yok. Gene de yazıyorum. Toplamı 11 olan 2 tane zar vardı. 6, 5 ve 5, 6. Toplamı 12 olan tek bir zar var. O da 6, 6. O zaman artık olasılık sorusunu çözüyorum. Tüm ihtimaller 2 zarda 36 taneydi. Yukarıda benden istenen ihtimalleri yazacağım. Toplamı 4'ün katı veya 10'dan büyük olanlar. Toplamın 4'ün katı olan 3, 5, 1 daha 8 tane var. Toplamı 10'dan büyük olanlar, yani toplamı 11 ve 12 olanlar 3 tane var ama bunu saymıştık. 2 tane var diyeceğiz o yüzden. 10 bölü 36 sadeleştirirsem 5 bölü 18 bu sorunun cevabı olacak.
Ali ve Veli'nin olduğu 8 kişi arasından 4 kişi seçilecekmiş. Tüm ihtimalleri o zaman bunu yazacağız. 8 kişi arasından 4 kişi seçilecek. 8'in dörtlü kombinasyonu tüm ihtimaller. Yukarı ise Ali veya Veli'nin içinde olduğu dörtleri yazacağız. Ali veya Veli içinde var demek ne demek? Ali olur, Veli olmaz. Ali olmaz, Veli olur ya da ikisi birlikte olur. Bu 3 ayrı ihtimali ayrı ayrı hesaplayacağım ama tüm ihtimallerden birden çıkartalım Ali ve Veli'nin içinde olmadığı dörtlüleri. Böylece geri kalan dörtlülerde Ali veya Veli vardır. Ali ve Veli'nin içinde olmadığı dörtleri hesaplayacaksak yukarıda onları sildim. Onları kullanmayacağım. Bu 6 kişiden 4 kişi seçersem Ali ve Veli olmayan dörtleri yazmış oluruz. Birden neyi çıkartıyormuşuz demek ki 6'nın dörtlü kombinasyonu 4 6'ya tamamlayan sayı 2 olduğu için 6'nın ikili kombinasyonu eşit 6 çarpı 5 bölü 2'den 15 yaptı. 8'in dörtlü kombinasyonu 8, 7, 6, 5 diye 4 tane açtıktan sonra 4 faktöriyele bölerseniz o da 70 yapacak. Çıkartma işlemini yaptıktan sonra 55 bölü 70 ile karşılaşacağız ki 5 ile sadeleştirirseniz 11 bölü 14 E şıkkı doğru cevap. Herhangi 3 tanesi doğrusal olmayan 5 nokta varmış. Doğrusal olmayan demek ne demek? Hiçbir zaman 3'ü aynı hizaya gelmemiş 5 noktanın. İğrenç olduğu noktalar biraz daha büyük yapalım. Şöyle mesela 3. noktayı şunların hizasına koymamam lazım. Şöyle koyacağım. 4. noktayı da bunların herhangi birinin hizasına koymam lazım. Böyle koyacağım. 5. noktayı da öyle bir yere koymalıyım ki diğer iki tanesiyle üçlü olarak hizaya gelmesinler. Sanki şöyle doğrusal oldu değil mi? Biraz yerini değiştirelim. Şöyle koyalım mı? Böyle daha iyi oldu, evet. Bu 5 noktayı kullanıp kaç farklı çokgen yapabiliriz? Tüm ihtimaller o. 5'in üçlüsü dersem 5 noktayı kullanıp yapabileceğim üçgenlerin sayısını bulmuş olacağız. Mesela şu, şu, şunu seçersem üçgen olur. Kaç farklı üçlü seçebilirsem o kadar farklı üçgen yapabilirim. Dörtgenleri hesaplayalım. Dörtgen için 4 köşe lazım olacak. 5'in dörtlüsü diyeceğiz. 5 noktadan 4'ünü seçmem lazım. Ve en çok beşgen yapabilirim 5 noktadan. Beşgen için 5 köşe lazım. 5 noktanın 5'ini de seçip bir beşgen yapabilirmişiz. Tüm ihtimalleri yazdık. Böylece oluşturabileceğim tüm çokgenlerin sayısını yazmış olduk. Bunların arasından seçeceğim bu çokgenin arasından seçeceğim bir çokgenin dörtgen olma olasılığı soruluyor. O zaman dörtgen oluşturma olasılığını yazacağım yukarıya. 5 noktadan 4'ünü seçmem lazım. Oldu.
Hesaplayalım o zaman. 5'in beşlisi 5'in sıfırlısı aynı şey 1 yapar. 5'in dörtlüsü 4'ü 5'e tamamlayan sayı 1 olduğu için 5'in birlisiyle aynı şey yapar. 5. 5'in üçlüsü de 3'ü 5'e tamamlayan sayı 2 olduğu için 5'in ikilisiyle aynı şey yapar. 5 çarpı 4 bölü 2'den 10. 5'in dörtlüsünde zaten 5 demiştik. 5 bölü 16 yaptı değil mi? 5 bölü 16'yı nerede koymuşuz? Koymamışız. Hemen gel D şıkkı buraya. Seni kestim gözüme. Sen 5 bölü 16'sın aslında. D şıkkı doğru cevap. Leblebi kelimesinin harflerini birer kez kullanılarak anlamlı ve anlamsız yazılabilecek olan tüm kelimelerden birini seçecekmişiz. Aşağı tüm olasılıkları yazalım önce. Leblebi kelimesinin harflerini kullanarak anlamlı anlamsız yazabileceğim tüm kelimeler. 7 harf var. 7 faktöriyel diyoruz. Aynı olanların adedini aşağı faktöriyel olarak koyuyoruz. 2 tane L var. 2 adetten dolayı 2 faktöriyel. 2 tane E var. Bir 2 faktöriyel de E için koyuyorum. 2 tane de B var. Bir 2 faktöriyel de B için koyuyorum. Bu yazabileceğim tüm kelimeler arasında seçtiğim bir kelimede aynı harfler yan yana yazılmış olma olasılığı nedir? O zaman demek ki şu iki L'yi birleştirip tek bir harf gibi düşüneceğiz. Bu L nereye giderse bu L de oraya gelecek. Çünkü ikisinin yan yana olmasını istiyoruz. Aynı şekilde iki tane E'yi de birleştireceğiz. Aynı harfler yan yana gelsin istiyorsak. Ve aynı şekilde iki tane B'yi de birleştireceğiz. O zaman iki tane L'yi bir harf, iki tane E'yi de bir harf, iki tane B'yi de bir harf alırsam 3 harf etti. Bir de I var, 4 harf. Bu 4 harfi kaç farklı şekilde dizebiliriz? 4 faktöriyel. Bu gibi sorularda bunları bir de kendi içine yer değiştirmesini konuşurduk. Ama iki tane L kendi içine yer değiştirse de farklı bir dizilim olmayacağı için üst kısım sadece 4 faktöriyel olacak. 2L, 2E ve 2B. Nereye giderse gitsin bunlar birbirine bağlılar. Mesela bir tane yazılım yapalım. L, L, I, E, E ve B, B. Yukarıya uygun 4 faktöriyel 24 yapar. 24 tane dizilimden bir tanesi budur. E'ler yer değiştirse de bir şey fark etmeyecek. Evet. Durum böyle oldu. Yukarısını halletmiş olduk. Artık hesaplamamız gereken budur. 2 tane E'yi tek harf, 2 tane L'yi tek harf, 2 tane B'yi de tek harf saydığımız için bölülere de bir faktöriyel koymayacağız. Çünkü zaten bunları tek harf gibi saydık. Okey, hesaplayalım o zaman. Ne yapacak? Yukarıdaki 4 faktöriyel 24 yapacak.
Aşağısı kaç yapıyor? Bir hesaplayalım. Evet, hesaplarsak 7 faktöriyel 5040 8'e bölersek 680 yapacak. 24'te 680'i sadeleştirmemiz gerekecek anlaşılan. 6 ile sadeleştirsek burada 4 kaldı. 6 ile sadeleşmiyormuş meğersem. 680 doğru mu? Ben bir kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. 680 bence yanlış oldu. Boşu boşuna işlemlerle sizi uğraştırdım ama en iyisi bazen çok hızlı yapıyorum. Bazen de yorulduğum zamanlar, mesela şu an yoruldum. Yaptığım işlemler yanlış bile olabiliyor. 7 faktöriyeli açtık. 2 faktöriyel 2'yi götürdü. Bu 2 faktöriyel de 4'ü götürsün. Geriye ne kaldı? 15, 6 ile çarpı 90, 630 yapıyormuş. Şimdi oldu işte. 630. Kaçla sadeleştirelim demiştim ben. 12 ile 6 ile sadeleştirdim. 4 kaldı. 6 ile sadeleştirdim. 105 kaldı. 4 bölü 105. Nihayet. C şıkkı doğru cevap. 3 çocuktan birer rakam seçilmesi isteniyor. İkisi aynı rakamı, biri farklı rakamı seçsin deniliyor. Diyelim ki A ve B aynı rakamı seçmiş olsunlar. Hangi aynı rakamı seçebilirler? 10'da bir ihtimalle aynı rakamı seçebilirler ikisi. Neden öyle? Aslında biraz açıklamam gerekiyor. Aslına bakarsanız A'nın ne seçtiği önemli değil. Önemli olan B'nin seçtiği rakamın A'nınkiyle aynı olması. A hangi rakamı seçerse seçsin, B'nin A'nın seçtiği rakamı seçme olasılığı 1 bölü 10'dur. Dolayısıyla bu ikisinin aynı rakamı seçme olasılığı 1 bölü 10'dur. C farklı bir rakam seçsin isteyeceğiz. Çünkü ikisi aynı rakamı, biri farklı seçsin diyeceğiz. O zaman 10 rakamdan birini bu ikisi seçtiğine göre C'de seçebileceği 9 rakam kaldı. 9 bölü 10 ihtimalle farklı bir rakam seçecek. İşte A ve B aynı, C farklı rakamı seçti. Peki başka kimle kim aynı seçebilir? A ile C aynı, B de farklı seçebilir. B ile C aynı, A da farklı seçebilir. Yani böyle 3 ihtimal var bunu kararlaştırabileceğimiz. O yüzden burayı 3 ile çarparsak değişik ikililerinde aynı rakamı seçmiş olma ihtimalini hesaplamış olacağız. Sonuçta 27 bölü 100 yapıyor. Zaten yüzde kaç diye soruyordu. %27 bu sorunun cevabı olmuş oldu. B şıkkı doğru cevap. 6 erkek 5 kız arasından 4 kişi seçilecek. Ama bu 4 kişinin içinde kızlardan Ayşe olsun ve de en çok bir erkek olsun istiyoruz. Önce tüm ihtimalleri aşağı bir yazalım. 6'nın dörtlü kombinasyonu. 6 kişiden 4 kişi seçmiyoruz ki 11 kişiden 4 kişi seçiyoruz. 6 erkek 5 kız arasından seçiyoruz o 4 kişiyi. Toplam 11 kişiden 4 kişi seçtiğimiz için 11'in dörtlü kombinasyonu. En çok bir erkeğin olduğu ve Ayşe'nin olduğu ihtimalleri yazacağız. Bir erkek, 3 kız olabilir. Ya da en çok bir erkek demek. Hiç erkek olmaz. 4 kız olabilir. Bunları hesaplayacağız. O zaman bir erkek seçelim. 6'nın birli kombinasyonu, 6 erkek arasından bir erkek seçtik. 3 kız seçeceğiz ama zaten Ayşe'yi aldıysak seçmemiz gereken 2 kız kaldı. 5 kızdan Ayşe gittiği için 4 kız arasından 2 kız seçeceğiz. Veya diyeceğiz hiç erkek olmasın, hepsi kız olsun, 4 kız seç diyor. Ayşe'yi gene almış olduğumuzu farz ediyoruz. O zaman 4 kız kaldı burada. 4'e tamamlamak için grubu 3 kişi seçeceğiz Ayşe vardı diye 4'ün üçlü kombinasyonu. 11'in dörtlü kombinasyonu 11 çarpı 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 4 faktöriyelden 330 yapıyor olmalı. Yukarıya hesaplayalım. 6'nın birli kombinasyonu 6, 4'ün ikili kombinasyonu 4 çarpı 3 bölü 2'den o da 6, 36 yaptı. 4'ün üçlü kombinasyonu 4'ün birli kombinasyonu eşit ki o da 4 yapar. 36 4 daha 40 yaptı. Sadeleştirirsek 40 ile 330'u 4 bölü 33 B şıkkı doğru cevap. İki zar atıldığında zarların farklı geldiği biliniyorsa, yani tüm ihtimaller olarak iki zardaki tüm ihtimaller olan 36'yı değil de iki zarın farklı geldiği ihtimal sayısını yazacağız. 36 ile tüm ihtimaller 6 tanesinde aynı gelir zarlar. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6 olmak üzere. 36 tanenin 6 tanesinde aynı geliyorsa 30 tanesinde iki zar farklı gelir. Bu farklı olan iki zarın toplamlarının 6 olma olasılığı soruluyor. Toplam 6 olan zarlar kimlerdir? 5, 1, 1, 5, 4, 2, 2, 4, 3, 3'ün de toplamı 6 yapar ama farklı, zarlar farklı dediği için 3, 3'ü kullanamıyoruz. Dolayısıyla yukarı 1, 2, 3, 4 ihtimal var, onu yazıyoruz. 4 bölü 30 sadeleştirirsek de 2 bölü 15 eşit. B şıkkı doğru cevap. Eşitsizliğini sağlayan tam sayılardan bahsediliyor. Hemen bu eşitsizliği sağlayan tam sayıları bulmak istiyorsak bir işaret tablosu çizeceğiz. İşaret tablosuna ise bu ikinci derece denklemin köklerini yazmamız gerekiyor. Onun için çarpanlarını ayıralım. Çarpanları x kare yapan iki ifade xx, çarpanları eksi 15 yapan iki ifade için eksi 5 ve artı 3 koyarsak çapraz çarpımdan eksi 5x buradan 3x buradan eksi 2x'e ulaşıyoruz. Demek ki doğru çarpanları ayırmışız. Çarpanları x eksi 5 çarpı x artı 3. Kökleri x eksi 5'in kökü 5'tir. X artı 3'ün kökü yani 0 yapan sayısı eksi 3'tür. Küçükten büyüğe tabloya koyduk.
Eksi 3 ve 5 sıfır yapan sayılar, oranın kökleri anlamında minik sıfırlar koyduk çizginin üzerine. Şimdi işaretini kararlaştıracağız. Sağ taraftan kararlaştırarak başlıyoruz. Ya 5'ten büyük bir sayı 6 koyup artı mı eksi mi çıkıyor mu diye bakın. Ya da x karenin işareti direkt size buradaki işareti verecektir. X karenin gözükmeyen işareti artıdır. Köke geldik eksi diye değişti. Köke geldik artı oldu. Bana küçük eşit 0 olan bölgeyi soruyor. Yani sonucun eksi çıktığı bölge burası olmuş oluyor. Şöyle şuradan bir kaçak var. Boyayınca oradan dışarı kaçıyor boya. Orayı kapattığımıza göre oldu. Eksi 3 ile 5 arasındaki sayılar burayı negatif yapıyormuş. Kim o sayılar peki? Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. Bu sayılar burayı negatif yapıyormuş. Bunlardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sayıdan ikisi seçildiğinde diyor. Aşağı tüm ihtimalleri yazalım. 7'nin ikili kombinasyonu. Bunların doğal sayı olma olasılığı nedir diyor. Bu 7 sayıdan şu 5 tanesi doğal sayıdır. Doğal sayılar sıfırdan başlar. Birer birer gider, tam sayılardır. Bu 5 taneden 2 tanesini seçersem istediğim ikileri de yukarı yazmış olacağız. 7'nin ikilisi 7 çarpı 6 bölü 2'den 21. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2'den 10. 10 bölü 21 bu sorunun cevabı yapar. Evet, şimdi 10 bölü 21'i bir yere koymamız lazım çünkü yok. E şıkkına koyayım 10 bölü 21 işte. E şıkkı doğru cevap.
3 öğretmen, 4 öğrenci düz bir sıraya oturduklarında hiçbir öğretmen yan yana oturmamış olma olasılığı kaçtır diye soruluyor. Öğretmenlere A, B, C diyelim. Bu arkadaşlar öğretmen olsun. Öğrencilere de X, Y, Z, T diyelim. Bunlar da öğrenciler olsun. O zaman olasılık sorusu için ünlü kesrimizi çekelim. Aşağı tüm ihtimalleri, yukarıda istenen ihtimalleri yazacağız. Tüm ihtimaller 3 öğretmen, 4 öğrenci bir sıraya kaç farklı şekilde oturabilirler? İşte odur. O zaman 3, 4 daha 7 kişi var. 7 kişi bir sıraya 7 faktöriyel farklı şekilde oturabilirler şeklinde tüm ihtimalleri yazdık. Aşağı ise istenen, özür dilerim, yukarı ise istenen ihtimalleri yazacağız. Diyor ki hiçbir öğretmen yan yana oturmuş olmasın. Deseydi ki bize 3 öğretmen yan yana oturmuş olmasın deseydi tüm ihtimallerden 3 öğretmenin yan yana oturduğu ihtimalleri çıkartırdım. Fakat bize burada 3 öğretmen değil 2 öğretmen bile yan yana oturmasın. Yani hiçbir öğretmen yan yana oturmasın diyor. Bu sorularda nasıl yapıyorduk? Önce diğer arkadaşları dizip onları öğretmenleri ayıracak küçük bir duvar olarak düşünecektik. Biz de madem öğretmenler yan yana oturmasın diyor, diğer kişiler olan öğrencileri dizeceğiz önce. Bu 4 tane öğrenciyi 4 faktöriyel farklı şekilde dizebiliriz. Diyelim ki nasıl dizmiş olduk? Y, Z, X, T şeklinde dizmiş olduk. İşte duvar oldu bunlar. Şimdi öğretmenleri de aralara serpiştirirsek hiçbiri yan yana oturmuş olmayacak. Kaç tane boşluk var aralar dediğimiz yerlerde? Dış tarafları da sayarsak 1, 2, 3, 4, 5 boşluk var. A'yı koyabileceğim 5 farklı yer var. 5 dedim. A'yı diyelim ki buraya koymuş olduk. Şimdi B'yi koyabileceğim 1, 2, 3, 4 farklı yer var. B'yi de buraya koymuş olalım. Ve en sonunda C'yi koyabileceğim 1, 2, 3 farklı yer kaldı. İşte tüm ihtimalleri aşağı yazdıktan sonra benden istenen öğretmenlerin yan yana oturmadığı ihtimalleri de yukarı yazdık. Artık yapmam gereken şey sadeleştirmek. 7 faktöriyelin içindeki 4 faktöriyeli sadeleştirirsem geriye 7 çarpı 6 çarpı 5 kalacak. 4 faktöriyel gittiği için yukarıdaki 4 faktöriyelle yukarıda da 5, 4, 3 vardı. Onları da sadeleştirelim hadi. 5 ile 5 gitsin. 3 ile 6 gitti. 2 kaldı. Şuradaki 2 ile de 4 gitti. 2 kaldı. O zaman sadeleşmeler sonucunda bu sorunun cevabı 2 bölü 7 olmuş oldu. D şıkkı doğru cevap.
A torbasında 4 kırmızı 2 mavi, B torbasında ise 3 kırmızı 5 mavi bilye varmış. İki torbadan birinden bir bilye seçiliyormuş ve seçilen bilyenin mavi olduğu biliniyorsa koşullu olasılık tüm ihtimaller budur. Kesinlikle seçilen bilye maviymiş. O zaman aşağı tüm ihtimaller olarak mavi bilye çekme olasılığını yazacağız. 1 bölü 2 ihtimalle A torbasını seçtik. Oradan da 6 bilyeden ikisi mavi olduğu için 2 bölü 6 ihtimalle mavi çektik. Belki de B torbasını seçtik. 1 bölü 2 ihtimalle B torbasını seçtik. Oradan mavi bilye seçme olasılığı 8 bilyede 5 mavi olduğu için 5'te 8. İşte olasılığın alt kesri olan tüm ihtimalleri aşağı yazdık. Yukarıya da bu mavi bilyenin A torbasından çekilmiş olma özelliğini, olasılığını yazacağız. A torbasında seçme olasılığı 1 bölü 2, oradan mavi bilye seçme olasılığım da 2 bölü 6 yapıyor. Sadeleştirmeleri yaparsak yukarısı 1 bölü 6 yapıyor. İkiler sadeleşince. Aşağıda ne oluyor? Şurada ikiler sadeleşti gene 1 bölü 6 var. Artı 5 bölü 16 var. 46, 96 ters çevirip çarptık. A şıkkı 8 bölü 23 doğru cevap. A sınıfından bir kişi B sınıfına geçtikten sonra kurayla bir kişi seçiliyormuş B sınıfından. Bu kişinin erkek olma olasılığı nedir diye soruluyor. Diyelim ki A sınıfından B sınıfına geçen kişi erkek olma ihtimaliyle başlayalım. 12 kişiden 5 erkek olduğu için 5 bölü 12 ihtimalle erkek geçti ve artık buraya bir erkek geldiği için burada 6 değil de 7 erkek var.
Buradan şimdi erkek seçme olasılığı soruluyordu. Erkek seçme olasılığını hesaplayacaksak yine 12 kişi var. 7'si erkek olduğu için 7 bölü 12 ile çarpacağız. Veya A sınıfından B sınıfına geçen kişi kız olmuş olsun. 12 kişiden 7'si kızsa 7 bölü 12 ihtimalle kız geçti. Kız geçtiği için artık burada 5 kız değil 6 kız var. Oradan ama erkek seçme olasılığı soruluyordu. 12 kişiden 6'sı erkek olduğu için 6 bölü 12 ile çarpacağız. Hesaplarsak ortak payda zaten 144, 35, 42 daha 77 yaptı. O zaman E şıkkı doğru cevap.